Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabi azıcık bir şey yapmış. Lan elim yanıyor. Ne yaptı? Demek inşallah yanmaz. Yanarsa videoyu kapatırım. Tamam. Demir golem bile benim için şans yapıyor. Şuraya ne yaptım bilmiyorum. Bu ne? Kapı oradaymış. Dur, gözükmesin he. Blok olsun şuraya. La ters gibi. Tamam, orası burası oldu. Yok ula. Hmm. Şuradan yaparsak yine olmuyor. Nasıl yapacağız la bunu? Bunu bunu ters taraftan mı yapacağız? Çekil köylü. Aranızda bilenler varsa G T A beşi biliyorsanız G T A beşi bilmiyorsanız oynayayım isterseniz yani. İsterseniz yani. Oga. Ya çekilin çekilin. İş, işim var işim. Yalnız bir şey diyeceğim. Her video bir, bir saatlik ya da elli dakika. <laughs> G T A beşi bilmiyorsanız isterseniz oynayayım ben. Bak yorumlara yazın. İstiyorsanız diğerki videoda oynayacağım. Ee, dur dur. Hop, panik. Mesela suyun içinden geçemiyordum ya. Hop. Aha, bunun içini çok merak ediyorum. Nasıl?
Ee, içine bunu koyabilsek keşke. Şu gelincikleri sevmiyorum. Bugün isterseniz bir tane mod bularsam size de yorumlara yazacağım. Oradaki modu da alabilirsiniz. Yalnız bilmediğiniz bir şey var. Golemler nasıl görüyor? Tamam, normal görüyorlarmış. İsmim görüyor. Dur la. Oh! Şimdi bir tane Warden'ın Warden nasıl görüyor? Onu merak etmiştiniz. Bizim Warden'cık. La nerede Warden? Muhafız. Warden'lar. Aa, Warden la. Warden oldu. Sanki bana. Ama bir şey var. Bunlar niye yeşil görmüyor? Görmüyor. Aslında yeşil görmesi lazım. Oyun, oyun birazcık saçmalamış. Bunun karnının içinden vuracağız. <laughs> Ee, bunlar sularda hasar yemiyor. Kaçamaz ki. Adam sinirden ne yapıyor? Bu adam niye suyun içinde yüzüyor? Normalde suda yüzmemesi lazım. Bunun karnından vuracaksın. Akaya ya. Karnının açıldığını gördünüz mü? Oradaki şeyi.
Bu Warden da kaç kere böyle böyle. Bakalım neredeymiş o blok. Keşke onu, onu öldürdüğümüzde bir tane başarı gelse. Wardenlar niye suda ölmüyor? Normalde ölmesi lazım. Lavda da ölmüyor abi. O birazcık kötü. Şimdi on altı tane golem koyacağım. on altı golem. Bence on altı golemi geçti. Bir anda hepsi saldırıyor. Oha yani. Bir anda ortaya alıyorlar. Adam bağırıyor. Tamam, öldürdünüz. Sizi tebrik etmeyeceğim çünkü üç taneye dayanabilecek misiniz? Kesin bunlar dayanamaz. Bir dakika, yanlışlıkla böyle yaptım. Oh! Hepsini bir anda havaya alıyorlar. Güzel oyun. Bir anda hep. Baksana hangisine vuracağını şaşırdı. Hangisine vuracağını şaşırdı adam. mister Beast'i bilenler vardır. Yani. <laughs> Hadi bakayım yüz tane. Ben de yardım edeyim bari. Çekilin. Aman golem öldürdü. Oo, birazcık fazla koyduk ama olmayacak. Saldırın, saldırın, saldırın. Bence bu kadar da golemi dayanabilir.
Golemler sayısı azalmış. Oo, indiriyorlar sanki bir tanesini, bir tanesini. Oyun donuyor, oyun oyun oyun. Oo, ya oyun donuyor, oyun oyun. Envanterim dolmuş. Fazladan tutuyor bak. Oha yani. Bu kadar goleme dayanabildiler ki. Bir, üç, üç de. Oo. Bir. Tek yedi la adam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç. Benim okum vardı. Nerede? Onu kim oraya çekmiş? Uh. Kaç tane demirim var? altmış dört tane olmuş. Bir anda saldırın hadi. Bence hasar yemiş golemler kazanabilir. Hatta sizi güçlendirirler. Burada siz zaten sizi, sizi güçlendireceğim. Ölümsüz olun, ölümsüz. Haha! Bu kadar golem verse bir tane. Aa! Ölmeyen golem, ölümsüz golem yaptık. Yardım et! Daha fazla dayanamayacağım. Aha geliyor yardımcısı. Seni de güçlendiriyor. Bir anda ikinizi güçlendireceğim, çok zor. Hadi yenebilirsiniz güçlendirerek. Sizden güçlendiriyor.
Ay, zombiler geliyor. Neyse ben size zombilerle uğraşırım. Zombi var mı? Hiç sabah olmasını istemem. Katil. Adam adam bakmadı. Hemen bunu da öldürelim. Hop. Arkasına döndü. Aman, aman, aman. Bizi görmesin. Selamünaleyküm abi. Tamam. Hı. Gel! Aa! Aa! Bu. O. Burası benim evim. Abu. Her yer tutulmuş. Niye? Bir tane golemin bacağı nasıl? Kolu öyleyse bacağı. Stronghold mu? Stronghold'u gören varsa haber versin abi. Sonsuzluğa gidersem ne olur? Nasıl dünyadan aşağı düşeceğim? Katil adam. Şuraya bir tane kamuflaj. Hop hop. Kamuflajımız tamam oldu. Ya. Tamam, çok güzel burası. Çok çok. Bak şurada yavaş kırıyor. Dı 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 dı.
Etrafı araştır. Araştırma ekibi. Bozuldu. Oha! Böyle merdivenlerden çıkan birisi var mı? Sularla, sularla böyle çıkmak çok kolay. Aa, başa döndük ama geri. Başa dönmüş derken. Direkt öyle çıkabiliriz yani. Ana buz olmuş la bu kadar. Aa, gitti su. O kadar yükseğe çıkınca işte böyle olur. Aman evi, evi, evi su baş. Nerede buz oldu la? Bari, bari eve su bastınız. Gizli bölümler araştırıyoruz. Her gün başka bir detay var. Demişken. Şunu da alalım. Kalsın. Kedi var. Aa, besleyemiyor. Yeah! Kedi var. Otursun. D. D nerede? No diye. Bu ne? Tamam. İyi. Köylü yok. Oturun sizler. Ama farklı bir kedi. O da yemek istiyor. E şimdi ben yiyebilirim. Hiç kedi sürüsü yapıyor.
Bug olmasın, direkt şuradan ara. Sonra ne aradığımı bulmuyorsunuz. Nasıl yapıyoruz? Bunu, bunu, bunu nasıl kullanıyoruz abi? Kalkanı bir çıkart abi. Shift. E nasıl kullanıyoruz abi bunu? Nasıl kullanacağız? Nasıl kullanıyoruz lan bunu? Hı? Oyun devam ediyor abi şurada su. Niye çıktığımı söylemeyin ki. Kaç dakika oldu? İki saniye bekleyin yani. Baba internet.
Kapattın mı videoyu?
Yok.
Kapat.
Videoyu kapatayım mı?
Onu kapat, baştan başlatırsın. Durdur onu.
Durdurayım mı? Tamam. Dur bakalım.